Bu beklentilerin başında da para geliyor arkadaşlar. Yani bu dünyanın her yerinde bu şekilde. Yani Türkiye'de de bir date'e çıktığınızda işte ne bileyim bir yemeğe falan gidiyorsunuz ya da bir sinemaya minemaya falan gidiyorsunuz diyelim. İşte bir hesabı hesabı siz ödüyorsunuz sonuçta. E, Tayland'da da bu şekilde. Yani böyle bir adet, böyle bir gelenek var. Özellikle siz bir de yabancı olduğunuz için sizden para beklentileri de yüksek oluyor. Bu internetten sizle konuşan kızlar e, çok ciddi, çok güzel bahaneler buluyorlar böyle ve sizden para istiyorlar.
I cannot meet you นะ because I have to work hard น่ะเออ I have to take care of my family, my cow and my buffalo. Now my buffalo sick. I have to take my buffalo to hospital first, and I need some money. You send to me ได้ไหมล่ะ If you if you send me, I take I take my buffalo to hospital, then I go see you. โอเคนะ Thank you.
Annem hasta diyor, motor kazası geçirdim diyor, cüzdanımı kaybettim diyor. Yani çok yaratıcı bahaneleri var sizden ve sizden para istiyor. Yani benim önerim, yani paranız bol değilse eğer, yani saçmayı sevmiyorsanız paranızı, hani böyle tanımadığınız kişilere para göndermeyin. Çünkü bunun karşılığını, sonunu alamazsınız.